Merhaba arkadaşlar, ben bugün çok sıkıldım.
Sıkıldın mı?
Evet.
Ne yapmak?
Bilmiyorum.
Benim bir tane plan var. Hadi Ankara Festival gideceğiz. Kültür yolu, ne diyorsun?
Olur.
Hadi arkadaşlar, beraber gidiyoruz.
Çok güzel. Anne. Ay, arkada çok.
Hadi Aylin, Zeynep, hadi. Kay Aylin, kay. Kay kay. Aylin kay, Zeynep gelecek. Hadi Aylin kay, otur. Aylin kay. Aylin arkadaş küçük var, dikkat et.
Ama anne bak.
Yapıştıramayız. Lazım. Evde silikonumuzu da yapalım mı? Bak şöyle yapacağız. Bunu yarıya böleceğiz. Bir tane takacağız. Şuraya şunu da silikonlamamız lazım. Bunları ne yapalım biliyor musun? Evde yapalım. Hadi gel. Bu abi yap vermiş bize. Teşekkür edelim.
Kırmızı, bir tane daha söyle.
Turuncu.
Turuncu, bir tane daha söyle.
Ee,
Uçak yapıyor.
Aa, geçirdim. Ama at elindekileri de. Dene bakalım. Aferin sana. Aferin. Üçünü de geçirdim. Devam edebilirsin.
Arkadaşım oyuncağım.
Tamam.
Hadi arkadaş geliyor.
Aşağı inme, aşağı inme. Buradan devam et. Acı değil.
Gel bana.
Fırla arkaya. Mete.
Oo,
Aferin.
Bunların hepsini topu içine isabet ettirmeye çalışıyoruz. Hadi hep beraber. Bak aynı bu şekil. Bak bana. Bana bak. Bak böyle. İçine atacağız. Buraya gelin. Burada durun. Evet. Hadi bakalım başlayın. Kim kazanacak?
Kerem atsana borcu. Hmm, şimdi Zeynep'e de sıra.
Oh. <laughs> Teşekkürler.
İki, üç, bırak. Aferin sana ya. Tam ortadan vurdun.
Çok güzel. Teşekkürler.
Aferin sana ya.
Kolların öne. Kollar. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Öne eğil. Ayaklar aç. Çuçuva, çuçuva, çuçuva.
Avlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam?